Şimdi bugün Jerash e, antik kentine geldik. Şuradan şöyle giriş yapıyoruz. Ve her yerde göreceğimiz kralların resimleri. Girişte yalandan turnike yapmışlar. Dedim ticket'ı kimse kontrol etmiyor. Ondan sonra adam seslendi. Bro, ticket.
Jerash'taki Nymphaeum iki katlı bir yapıya sahip ve ön cephesi yarım daire şeklindedir. Zamanında suyun aktığı mermerden oyulmuş havuzlar ve nişler bulunurdu. Bu yapı şehre gelen ziyaretçilerin ve halkın su ihtiyacını karşılarken aynı zamanda Jerash'ın zenginliğini ve mimari ihtişamını da simgeliyordu.
Taşa bas da içeriye bak diyor. Free diyor. Herhalde free. Taşa basma para mı oldu?
<laughs> Karımı gene kızdırdı Ürdün arkadaşlar.
Mal ya. Karadeniz'e bağlatıyorlar ha burada.
Yani gerçekten şu kızın Rizeli damarını tutturuyorsunuz ya, size de hiçbir şey demiyorum.
Tabii. Church of the Prophets, Apostles ve Martyrs olarak bilinen bu kilise, Jerash'ta yer alan önemli bir Bizans yapıtı. altıncı yüzyılda inşa edilmiş ve adını Hristiyanlıkta önemli yeri olan peygamberler, havariler ve azizlerden alıyor. Bu kilise o dönemin dini hayatının ve sanatının bir yansıması olarak dikkat çekiyor. Kilisedeki en dikkat çekici özelliklerden biri mozaik zeminleridir. Bu mozaikler çeşitli hayvan figürleri, bitkisel motifler ve geometrik desenlerle süslüdür. Aynı zamanda kilisenin duvarlarında çeşitli dini sahneler ve yazıtlar bulunur. Bu yapı Bizans döneminde Jerash'ın önemli bir dini merkez olduğunu ve Hristiyan topluluğunun burada ne kadar aktif olduğunu gösteriyor.
Ve burası da tiyatro. Kuzey Tiyatrosu. Başka tiyatro var mı bilmiyorum ama Kuzey Tiyatrosu diye isimlendirmişler. Tuğba'cığım.
Ben de oyuncu.
<laughs> Bu da en büyük oyuncu.
Fırça var mı? Bizans zamanından kalan fırça. Ee, dişleri biraz eskimiş ama önemli.
Milattan sonra üç yüz yılından kaldığı için tabii ki biraz yıpranma payı var. Ah, tiyatro izlemeye geliyorsun. Buradan bir çıkıyorsun.
Aa, adam buradan gidiyor, gördün mü?
Görmedim.
Niye ben?
Sahne. Sahneye çıkmış oluyorsun. Ve burası da Artemis Tapınağı. Bu da minnak Artemis. Şimdi tanrıça manrıça deyip günaha girmeyelim.
Ne alaka?
Benden bunun ne alakası var?
Tanrıçadan
Burayı kapatmışlar. Bu da iç kısmı Artemis Tapınağı'nın. Bu da benim Artemis'im. Ve Artemis Tapınağı'ndan diğer kısımlar. Şöyle göstereyim. Zeus Tapınağı şurada. Birazdan oraya da gideceğiz. Yürüye yürüye. Devam.
nasıl var?
Nasıl bayılır? Hamam burası arkadaşlar. Büyük olasılıkla şu alt kısımda hamam. Sıcak soğuk su odaları duruyor dediydi ya girişte. Büyük olasılıkla burası. Burası da hamamın diğer kalan kalıntıları büyük olasılıkla. Hadi yürüyelim. Baksana demirleri falan eski. İç kısımdaki, dıştakiler değil de. Bir de burada şöyle bir saçma bir şey var. Bunu tam böyle Tuğba'yla konuşurken konu üzerine anlatayım. Yani tapınakta, daha doğrusu bu Roma kalıntılarının olduğu her yerde.
Tüm görmek istediğimiz yerlerde yani e, şey kilise olsun işte Artemis Tapınağı olsun ya da işte tiyatronun orada kapılarını kamp kurmuşlar.
Gel şurada. Ve şey kurmuşlar.
Tezgah açmışlar yani.
İşporta, tezgah açmışlar.
Ve işte bakamıyorsun, anladın mı? Sürekli araya giriyorlar.
Ha.
Tam bir şey incelerken gel onu al bunu al nerelisin sana ne anasını satayım ya.
Bu. Değil mi?
Burası da Güney Tiyatro'nun dışı. Güney Tiyatro'nun önünde şu an etkinlik var. Ne etkinliği ama bilmiyorum. Çok polis var. Şu an çekip de bir de onları çekemem. İşte şuradan giriyoruz. Kermes gibi bir şey ya. Kermes gibi bir şey. Ve şuradan şöyle burada yine birileri yatıyor. Ne yapıyorsun? Tarihin dibinde yatıyorum işte abi. Falanlar filanlar. Bu iş geriden geliyor. Bir de öyle bir kenarda kuytuda kalmış ki burası. Çok da harbiden Zeus Tapınağı. Great of Temple. Zeus. Oğlum bir şey diyeceğim ya. Ne yapmışlar ya? Ki Zeus Tapınağı'na şöyle bakarsak yeri güzel. Herkesi görüyormuş. Artemis'in tapınağını görüyormuş. Meydanı görüyormuş. Meydandan yolu görüyormuş. Yani oha ya, düşününce harbiden Artemis Tapınağı her yeri görüyormuş. Şimdi bakalım artık. Diyorum ki Tubiş, Zeus herkesi görüyormuş. Meydanı görüyormuş. Artemis'in tapınağını görüyormuş. Yolu görüyormuş. Pezevenk herkesi izliyormuş. Ama ne oldu? Bak tapınaktan bir şey kalmamış geriye. Bu.
O da toprak olmuş.
Toprak oldu gitti. Ve Jerash Kolezyumuna geldik. Bu da bir diğer uçta. Yani kuzey kapısının tam zıttında olarak güneyde kuzey kapısı ile güney kapısı arasındaki aslında e, koridorun başlangıç noktası olarak sayılıyormuş. Aslında tam bir kolezyum olarak değerlendirilmese de kolezyum deniliyormuş. Normal bir kolezyum kadar büyük değilmiş. doksana doksan falan fistan. Ve işte aslında kolezyum buradan Burası. doksan metre olduğunu söylüyorlar. doksandan fazla bile olabilir bence. Ama adamlar dediklerine göre ne bileyim şey öyle anlattı.
Nasıl doksanla?
doksan metre diye anlattı ama doksandan fazladır ya burası.
Çok fazla, doksanla alakası yok.
Olarak şöyle işte elli metre diyor beşli parçaya. elli, yüz, yüz elli ki yüz elli metre diyebiliriz. Oğlum çok güzel ya kapı. Baktın mı şöyle? Ve kapıda tabii ki Amman'a geldik. Amman e, tiyatro alanına gelecektik ama şansımıza bir kutlama, bir eğlence. Ürdün'ün dokuzuncu yıl falan. Ürdün'ün bir şeyini kutluyorlar. yetmiş dokuzuncu yıl. Aa, yetmiş dokuzuncu yılını kutluyorlar ha. Amman'ın kurtuluşu mu bilmiyorum. Aslında sordum da Google'a ama Amman'ın kurtuluşuyla ilgili bir şey demedi. yetmiş dokuzuncu yılı sanırım. Şu abileri bir çekeceğim. Çok güzel bir şeyler koktu. Acıktım. Acıktım vallahi. Gayda çalan ablalar var. Tubiş, gayda çalıyorlar. Bunların kültüründe öyle bir şey mi var? Yanımda dursan önümde. Vallahi gayda çalan ablalar var. Zenci abla var. Biraz international bir iş. Şurası da tiyatro. Vallahi iyi denk geldim ha. Şöyle. Karım.
Ya.
Amman'ın antik tiyatrosuna da gelmedik demeyelim.
Aman demeyelim.
Demi, aman demeyelim. Aman esprisi de yapalım. Ve tiyatroya girmeyeceğiz çünkü dediğim gibi yani çok enteresan kalabalık.
Girişler çok sıkıntılı. Sıra var ya.
Bir de aranıyorsunuz. Haremlik selamlık ama herkes herkesi aramıyor. Türkiye'de de öyle aslında. Çok bize enteresan geliyor da yani. Türkiye'de de aynı.
Ya aynı kapıdan geçebiliyoruz en azından.
Ha, çünkü erkek kadın aynı yerde duruyor. Burada erkekler ayrı yer, kadınlar ayrı.
Burada kadınları bir çadıra almışlar. Çadırda arıyorlar.
Çadırda arıyorlar. Oğlum çok değişik yiyecekler var. Denemekle denememek arasında o tatlı mı ya? Tatlı ya.
Sen bilirsin.
<laughs> Önce yemek yiyelim, karnımı doyuralım. Falafel malafel. Burayı da görmedik demeyiz. O zaman görüşürüz.